Sütlaça ne koydun?
Yumurta.
Evet, yok.
Ama öyle bir dedi ki sütlaça ne koydun?
Yumurta, nişasta, vanilya.
Size değişik bir tat mı geldi?
Yok, değişik bir tat geldi. Ben nişasta olduğunu anladım da. Ama güzel olmuş. Yani şey oldu ama nişasta koyduğun halde güzel olmuş. Kıvamı da biraz daha katı olabilirdi ama yeni pişirdiğin için herhalde. Güzel de soğumuş yani şu an.
Genellikle ben hep böyle yapıyorum. Çünkü anne sütlacı daha bir katı olduğu için hani bu fırında sütlaç biraz daha akışkan oluyor. Mesela normal bir restoranta da gitseniz bu kıvamda bulursunuz. Yani ben o kadar şeylere de gittim
Yok, öyle değil. Öyle değil. Böyle kaşığa koyduğunu.
Bu biraz daha sulu mu olmuş?
bulurum.
He, biraz ama tabii programdan dolayıdır yani. Çünkü onu tam soğutamamıştır.
Niye?
Buzdolabına koyar, bekletir onu ya da dışarıda biraz şey olmuş.
Şu an soğukluğu iyi dediniz ama yani o zaman biraz daha donması mı lazımdı bu soğukluğa göre?
Bir tık. He, biraz daha evet, bir gün daha beklemesi lazım ama güzel olmuş, beğendim.
Hayır hayır. Şu anda sıcak bir sütlaç yok önümüzde. Soğuk bir sütlaç var.
Yok, biraz daha beklemesi lazımdı. Hı. Güzel olmuş ama.
Peki afiyet olsun. Pirinç oranı iyi mi?
Pirinç oranı iyi. Çok pirinçli olmaz zaten.
Peki Gülizar Hanım?
Bana göre biraz daha soğuk olsaydı hani daha güzel olurdu. Tabii yetişmemiş olabilir. Soğuk, soğuk ama buzdolabı soğukluğunda
Soğutamamış. Hı.
O, o olmaz zaten.
olsaydı tat olarak da- daha güzel gelirdi damağa. Ee, pirinci biraz az olmuş. Normalde az olur. Akışkan olur ama bayağı bir az olmuş.
Normalden daha da mı az pirinçli olmuş?
Yani şöyle,
Kaç kilo süte ne kadar pirinç koydun?
Normalde iki litreye bir bardak koydum.
Su mu çay mı?
Su.
hmm, çok.
Oranı iyi mi?
Çok. Ee, az konur buna. Çünkü bu kendisi e, fırında pişerken buharda
Ama az önce pirincini az buldun.
Evet.
Yani
az az zaten.
E, biraz önce de çok dedin ölçüyü.
Ölçüye çok dedim işte.
ama iki bardağı. iki, iki litre süte
Şimdi iki litre süte
Ama burada pirinç yok.
süte bir,
bir...
Tamam, a- anlamamış olabilirim orada ama şöyle bana bakın e, şey sıvı.
Ya estağfurullah hani...
Pirinci bana göre az.
Ben de pirinç aradım içinde.
Ben normalde e, sıvı severim aslında. Akışkan severim.
O zaman iki litre süte bir su bardağı pirinç az gelmiş.
Ama e, demek ki
Zaten ama pirincin hepsini koymadın sen galiba.
miktarını bilmediğim için şu anda e,
evet yani onu ayarladım, ayarladım.
O su bar bir su bardağı pirinci haşladı ama hepsini koymadı.
miktarını bilmediğim için
Yarım
Yani
ha, onu
bardak.
yarım koydum.
on, yok şöyle e, siz ne kadar e, ne yaptığınızı bilmediğim için hani miktar olarak ölçüyü de ona göre şey şaşırdım yani o açıdan. Ama e, şey normalde ben akışkan severim ama bu bana biraz daha pirinç istiyormuş gibi geldi. Biraz da tatlı geldi. Ben çok tatlı severim ama damağımı biraz yaktı.
Peki.
Yani bence tatlısı, tatlı oranı ben çok beğendim.
Güzel mi Merve Hanım?
Sadece dediği gibi pirinci bana göre de az.
Pirinci az.
Ben bir ölçüyle yapmam. Bu arada ben de kendi sütlacımı e, günlük sütten yaparım.
Ben de göz kararı.
Ayıptır
Evet.
Ha.
söylemesi.
<laughs>
<laughs> Ben de biraz maharetlerimi konuşturayım burada.
Sanki ahırda sağı, sağıyormuş da getiriyormuş gibi bir havayla
Aynen.
Ama öyle ta Tepeören'e gidiyorum,
söyledi.
Aynen, aynen.
alıyorum o sütü falan. Özellikle manda sütünü alıyorum oradan.
Neslihan Hanım duydunuz değil mi?
Çok güzel oluyor.
Bu sizeydi çünkü biz üstümüze alınmadık.
Evet, evet.
Ee, pirinci bana göre de az ama lezzet olarak çok güzel.
Ama gerçekten tadı daha güzel oluyor köy sütüyle.
Kıvam olarak güzel. Pirinci olsaydı biraz, pirinci biraz daha fazla olsaydı daha iyi bir kıvamda olabilirdi.
Pirinç.
Benim sormak istediğim, üstünü nasıl kızarttınız?
Fırında. Fırına attım.
Yumurta sürmediniz değil mi?
Yok, hiçbir şekilde yumurta sürmedim.
<laughs> Fırında tabii ki fırında. <laughs>
İç kısmında olup o tabaka oluşuyor zaten pişerken.
Ha, ben de nişasta koymam ee, ama zaman kısa olduğu için mecbur kullanıldı.
Ya onu ben yani her sütlaç yaptığımda eşim de bayılır. Herkes sütlacımı beğenir.
Sadece pirinci bana az geldi, o kadar
Ama bu
O yüzden sıvı
ama
sefer fazla koysaydım da mama gibi olacak diyecektiniz
zaten.
yok. Ee, ben biraz daha pirinçli seviyorum
pirincine.
Ben de.
ama tadı çok güzel. Şekeri, tadı,
Peki, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
her şeyi çok güzel.
Neslihan Hanım.
Elinize sağlık.
Pirinci az olduğu için daha sıvı zaten. Hani pirinçten kaçtığımız için sıvı olmuş. Ya bakın bayağı dökülüyor, akmıyor. Bu şakır şakır akıyor. O yüzden ben de az buldum pirincini. Tadı güzel, şekeri benim için güzel. Kıvam olarak ve dediğim gibi pirinç çok az. Ama pişmesinden, üzerinin yanmasına kadar güzel. Tadı, tadı da güzel.
Görüntüsü güzeldi aynen.
Lezzeti güzel, görüntüsü güzel.
Gör- o şeyi o
Peki, afiyet olsun.
Sadece pirinç az.
güzel tabaka çok güzel olmuş mesela.
Peki Neslihan Hanım, tatlıyı da yediniz.
Hani pirinç aradım sadece. Aramak zorunda kaldım.
Şu kapıdan çıkarken bugün ya evet Esra cidden hamaratlı diyecek misiniz?
Sanmıyorum.
Sanmıyorsun.
Çünkü tatmin ol, yani şu an kendimi tatmin olmuş hissetmiyorum.
Seni sofrasıyla yemeğiyle tatmin etmedi Esra bugün hamaratlıkta.
Yok.
Daha ne bekliyordunuz o zaman? Yani <laughs>
Yani hayır, ben sütlacı da çok basit bulmuştum.
yani şu anda biraz sinirden gülüyor diyebilirim.
Ama mesela bu da çorba gibi çok basit ve pirinç yok içinde hani. Pirinç yok.
Ama bu sefer fazla pirinç katsa, bak fazla pirinç katsan diyeceksiniz ki mama gibi koyacaksınız.
Evet. Ama niye koymadınız hepsini? Ölçmüşsünüz zaten. Niye koymadınız hepsini?
Siz ne kadardan pirinç?
Pirinç şişti zaten. Yani e, balda pirinç
Şişsin.
Önde suda haşladı pirinci.
kullandım. Şey, önde
Tamam haşladı.
Siz çiğ mi ölçüyorsunuz?
haşladım.
Suyla beraber.
Haşladıktan sonra mı ölçüyorsunuz pirinci?
Yok, çiğ ölçtü.
Çiğ ölçüyorsunuz.
Ne kadar miktar yaptınız?
Tamam.
iki litreden yaptım.
iki litreden süt mü yaptınız?
Üçte ikisini koysaydınız belki pirincin daha iyi olabilirdi. Pirinci biraz az geldi.
Sağlık olsun. Artık bu saatten sonra yapacak bir şeyimiz yok.
Valla bana iyi geldi. Neden? Ben sütlaç çok sevmem. İşte zamanla sevmişimdir.
Peki.
Pirinçli şeyler.
Afiyet olsun hepinize.
Hı.
Esra'cığım eline koluna sağlık. Kıvam konusunda bir tık daha yoğun olabilirdi. Pirinci bence iyi. Çünkü fırın sütlaç olduğu için pirinç çok çabuk çekiyor şeyini. Evet. Sadece tek sıkıntısı benim için o istediğim o vanilya aromasını alamadım sütlaçtan.
Aroma gelmedi bana da. Evet.
Ve sütlaçın tencerede biraz dibi tutmuş. O yüzden bana hafif o dip kokusu geliyor. Yani fırın, fırın sütlaçın üstündeki o yanık tadının haricinde
Haricinde bana gelmedi öyle bir koku. Belki size acaba
Ben
Bana da
yediğimde
dipte
gelmedi.
dipten doğru alırken bir tat geldi.
kalan
yediğimde o dibindeki o tencere yanığının kokusu geliyor. Yani o böyle vanilya kokulu bir sütlaç alamadım. Eline koluna sağlık diyorum.
Vanilyası az olmuş bana da. O yüzden sordum miktarını ne kadardan yaptınız
Bir paket kattım. Bir paket kat.
Evet ama vanilya kokusu gelmiyor hiç.
diye. iki kiloya iki, iki paket
Evet, gelmiyor.
Yani fırın sütlaçtan
Ama ben
katılabilirdi o zaman.
şöyle güzel bir vanilya kokusu gelir.
Evet.
Peki. Ellerine kollarına sağlık Esra'cığım.
Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Her şey için teşekkür ediyorum. Yorumlara karşı da gayet ılımlıydın. Sert bir tepki de vermedin. Ev sahipliğini korudun. Bakalım yarışmacı halin nasıl olacak yarın şu sandalyeye oturduğunda, ben asıl onu merak ediyorum. Evet hanımlar, yemekleri yedik, sıra geldi puanlamaya. Bakalım Esra Hanım rakiplerinden En Hamarat Benim'in ilk gününde toplam kaç puan alacak hep birlikte görelim. Buyurun puanlamaya gidiyoruz.
Masada yemeklerimi çok savunamadım. Çünkü oradaki insanları kırmaktan çok korktum. Yani ağır konuşurum diye.
Evet hanımlar, tahtalarınızı önünüzde buyurun. Yemekleri yediniz, yorumlarınızı yaptınız. Yorumlarınızın altında olacak puanlarınızı verin. Bakalım Esra toplam kaç puan alacak?
Bekliyoruz. Buyurun. Herkes biraz düşünceli ilk gün.
Düşün, tabii bakıyoruz ya.
Acaba geri kalan dört günde neler yaşanacak onları da düşünün. Evet. Hazır mısınız hanımlar? Herkes puanında kararlı mı, iyi düşündü mü? Evet Ayşegül ablacığım çevir puanını, kaç puan verdin?
Dört puan.
dört puan.
Evet.
Oo, haftanın ilk gününde.
Bu menü gerçekten dördü hak ediyor muydu Ayşegül Hanım?
Ayşegül Hanım dört verdi. Şoklardayım. Böyle bir masaya dört verdiyse bana on falan vermesi gerekiyor. beş üzerinden.
Memnun oldun mu dörtten?
Oldum.
Sanki olmadın gibi geldi. Bir sevinmedin dörde.
Yani aslında yani
Ama eksiklerin de vardı. Bizim de tabii olacak eksiklerimiz. Mesela ana yemek.
Hiç yorma nefesini ablam.
Ha.
Zaten yorumlarını yaptın. Peki indirebilirsin ablacığım.
Evet yani.
dört puan geldi. Neslihan Hanım buyurun, kaç puan verdiniz? Ben en çok Neslihan'ı merak ediyorum. Sen merak etmiyor musun hiç?
ben de merak ettim o kadar yoruma rağmen.
Ben de. Ben de. Tı tı tı. Esra Hanım'a puanım iki.
iki, dört.
Ben çok şaşırdım zaten dört vermesine.
Evet, ben de çok
Neden ki ama?
Ben de şaşırdım.
Aşırı şaşırdım.
şaşırdım.
Neden ki?
Siz ikiye şaşırdınız mı?
Yok,
Zaten en üst
Yani
ben ikiye şaşırdım.
seviyenin bir altı.
Ama tamam da yani emek harcamış.
Ama
İki değil yani.
ama hepimiz emek harcayacağız.
ama hani üç de olabilir.
Yani o süre zarfında tabii ki, tabii ki, tabii ki ama ben de şaşırdım yani o puanı açıkçası.
Ya o benim şeyim zaten. O benim şeyim yani düşündüm. Ha, düşündüm yani.
Ama bu kadar olmamış şeye dört verince.
Ne? Ama o kadar yediniz, içtiniz.
Olmamış diye yok. Çorbası güzeldi. Fena değildi yani.
Onu beğendiniz.
Yok vallahi hiç.
Güzeldi.
Yani sütlacı dediniz beğendiniz, sadece pirince şey yaptınız.
Sütlaç güzeldi iki. Ee,
Salatayı.
Ama hiçbiri dört dörtlük değildi ki sonuçta.
ama dört
Max yani.
Ama kimse dört dörtlük
dörtlük zaten olmaz yani.
Evet, o yüzden ama o yüzden diyorum neredeyse beş verecek yani.
yapamaz Ayşegül Hanım'a katılıyorum.
Çorbası fena değil dedim. Güzeldi. Tadı da güzeldi.
Ay güzel yorumlar yani ilk başta ya- şey
He, püresi.
Neslihan haksızlık mı yaptı iki vererek?
yaptınız.
Yani Eslan evet yani.
El emeği var yani nihayet. El açma
Ben
Çünkü iki
böreğim
Peki
değil,
haksızlık yaptığını
vardı.
Ayşegül
iki değil.
düşünmüyorum.
Hanım dört vererek polyanacılık mı oynuyor?
Evet.
Yok. Ben herkese de vereceğim yani yeri geldiğinde herkese.
Bayağı. <laughs> Bayağı. İstiyorum yani.
İstiyorsun, yapacaksın, alacaksın yani.
Peki Merve Hanım.
İşte.
Merve Hanım'dan çok çekiniyordun. Rakip olarak görüyordun. Bakalım Merve Hanım kırmızı papuçlu hanımefendi iki puan verdi. <laughs> Merve Hanım siz kaç puan verdiniz?
Seni sayıklamış sürekli.
Buyurun.
Esra Hanım'a puanım iki.
Merve'den de iki geldi.
Ee, öncelikle sofrası evet bir davet sofrasıydı ama menüsünde tadlarında e, eksikler vardı. E, davet sofrasına yakışır bir menü bana göre değildi. Bu yüzden puanım iki.
Evet iki tane iki bir tane dört var. Terazi biraz şaştı bugün. Bakalım Gülizar Hanım kaç puan verecek? Hazır mısınız Gülizar Hanım?
Evet.
Buyurun.
Son puan. İki de Gülizar'dan geldi.
Evet.
Evet.
Bence ikilik bir masa değildi. Ya o kadar hazırlamışım.
Evet.
Peki üç yanlış.
Elinize sağlık.
Yani emek var, masamda da emek var. Yaptığınız çok yanlış.
Emek yok demiyoruz ki zaten. Emek var.
Yani ikilik bir masa asla değildi.
Ama dörtlük kesinlikle değildi.
Niye? Yani neyim eksikti? Her şeyimi getirdim eksik.
Ama şöyle.
Eksiğim hiçbir şekilde yok. Ekmekliğime varana kadar, tuzluğuma varana kadar, peçeteliğime varana kadar.
Çorbada
Ya ama
Ve
tuz yok.
sofrada olması gerekenleri getirdiniz siz zaten.
niye onları koymayanlar da olacak?
E tam ona göre değerlendiriliyor o zaman.
Yani ben peçetelerime, servis peçetelerime bile dikkat ettim. Onları bile koydum.
Yani bir kere servis peçeteleri, yanlış anlamayın
Bence çok günlük.
Sofra kurma emeğini o hiç mi, hiç mi saydılar?
Esra Hanım, o şekilde konulmaz.
Yani soframı hiçe saydılar.
Bence çok günlüktü peçetelerin.
Evet.
Ona, yani ikilik bir masa asla değildi.
Hayır, ben peçetelerinin bile gayet günlük olduğunu düşünüyorum.
Evet, çok günlük
Evet.
Davet sofrası değildi.
bir peçeteydi.
Günlük peçete konu.
Güzel, sade ama
Ee, keşke
Daha nasıl bir
davet.
sadece şuraya peçeteyi koysaydınız bile olurdu.
dakika yani bir dakika nasıl bir masa örtüsü olur ya nasıl bekli nasıl
Hayır, ben beğendim zaten örtüyü, ben
Bakın masa
bekliyorsun?
beğendim.
örtünüz, yemek takımınız güzeldi, ondan yana bir
Bunu da ben. Evet.
Aynen.
sıkıntı yok. Sunumlarınız güzeldi, bardaklarınız güzeldi.
Aynen öyle.
Onlardan yana bir sıkıntı yok.
Peçete yani peçeteden mi puan kırdınız?
Hayır canım, peçeteden. Tabii bir bütün olaraktır masa Esra Hanım. Sadece peçeteye bakılmaz. Yani yemeğin sunumundan bardağa koyduğunuz yere kadar. Yani masa, davet bir bütündür.
Senin iki puanlık mı hamaratlığın var Esra?
Bence değil Kadir Bey. Haksızlık ettiklerini düşünüyorum. Yani en fazla hadi iki değil de üç vermeleri lazımdı.
Yani o mutfaktaki koşturman, iki saatte el açman.
Evet. Ya onların da günü gelecek. Onları da göreceğiz. Onların da hamaratlılığı konuşacak.
Peki.
Ben bir şey demiyorum. İlahi adalete bırakıyorum. Artık yarın kim yarışacaksa görecek.
Hadi bakalım. Cuma'ya kadar neler olacak? Esra'dan çekeceğiniz var, anlaşıldı.